Esselamu Aleyküm muhterem Bartınlı kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Çünkü milli görüş demek Sultan Fatih demektir. Milli görüş demek Sultan Abdülhamit demektir. Milli görüş demek Profesör Necmettin Erbakan demektir. Rahmetli babamız, merhum liderimiz Erbakan hocamızın vefatından sonra yalnız ve yalnız Allah'ın rızasını kazanmak için sadece bu davanın bir neferi olarak, sadece ve sadece milli görüş davasına hizmet etmek için Gazze'de ilaç bulamadığı için, İsrail ambargosu yüzünden en basit bir ilacı bulamadığı için annesinin kucağında hayatını kaybeden minik yavruların derdini taşıdığımız için ve yine Irak'ta anne ve babası Amerikan askerleri tarafından öldürülüp öksüz bırakılan minik yavruların derdini taşıdığımız için burada yanı başımızda soğuk kış aylarında, dondurucu soğukta minik yavrularını ısıtmak için odun alacak parası olmadığından dolayı kendi canına kıyan, intihar eden genç annenin derdini taşıdığımız için aynen rahmetli babamızın yaptığı gibi ve bütün milli görüşlerinin yaptığı gibi yükümüzü yüklendik ve yola koyulduk elhamdülillah. Fakat böyle bir hedefle, böyle bir amaç uğrunda yola çıkar çıkmaz, kervan yola koyulur koyulmaz, bu hizmet yarışı başlatılır başlatılmaz, birdenbire bir de ne görelim, hemen arkasından tamtamlar ve gulugulular başlamaya başladı. Nedir bu tamtamlar ve gulugulular? Hayır, sizi yürütmeyeceğiz. Milli görüşün yeniden canlanmasına, yeniden güçlenmesine müsaade etmeyeceğiz. Sizin şahsınızda Erbakan Hoca'ya ve milli görüş davasına olan bu muazzam teveccühün Saadet Partisi'ne oy olarak dönüşmesine müsaade etmeyeceğiz. Birdenbire yola çıkar çıkmaz bu tamtamlar ve gulugulularla karşılaştık. Bunların karşısında bizim söylediğimiz tek bir söz vardı. Elhamdülillah. Elhamdülillah diyoruz. Niçin böyle diyoruz? Çünkü bütün bu engelleme faaliyetleri, bütün bu tamtamlar ve gulugulular Bizim azmimizi ve heyecanımızı arttırıyor. Bunlar, bunlarla karşılaşmamız bizim Erbakan hocamızın yolunda gittiğimizin birer göstergesidir. Bunlarla karşılaşmamız doğru yolda olduğumuzun bir göstergesidir. Bu sebeple Cenab-ı Allah'a şükrediyoruz ve elhamdülillah diyoruz. Ve buradan bu engelleme faaliyetlerini sürdürmek isteyen, maksatlı olarak bunları yürüten kimselere sesleniyoruz. Hayır, vazgeçmeyeceğiz, yılmayacağız, yeyse düşmeyeceğiz ve bütün engellemelere rağmen mücadelemize devam edeceğiz inşallah. Çünkü biz, çünkü bizler bu hedef uğrunda, bu dava uğrunda icap ettiği zaman gemileri karadan yürüten Sultan Fatih'in ahvadıyız. Çünkü bizler aynı hedef uğrunda, aynı dava uğrunda tek başına iki yüz elli kiloluk top mermisini sırtlayıp namluya yerleştiren Seyit Çavuşların torunlarıyız. Çünkü bizler eğer Allah bize yardım ederse kimse bize galip gelemez anlayışına sahip Erbakan Hoca'nın evlatlarıyız. İşte bu sebeple tam tam da çalsanız, gulu gulu dansı da yapsanız, horon da tepseniz, milli görüşün bir neferi olarak bu mücadelemize devam edeceğiz inşallah. Biz sizi çok iyi tanıyoruz. Yıllarca Erbakan Hoca'ya oynamak istediğiniz Erbakansız milli görüş oluşturma, Erbakan'ı bu partiden uzaklaştırma, bu hareketten koparma oyununu şimdi de kalkmış bize oynamak istiyorsun. Şu hallere bir bakın. Yok partiden ayrılacakmış, yok yeni parti kuracakmış, yok alternatif bir teşkilat oluşturuyormuş. Hadi oradan, hadi oradan. Sizi gidi dedikoducular sizi, sizi gidi dedikoducular. Koskoca adamlar yaşınıza başınıza bakmadan çıkmış dedikodu üretiyorsunuz. Bizim partimiz zaten mevcuttur. Bizim teşkilatımız zaten mevcuttur. Ve Saadet Partimiz Milli görüş çizgisinde, Erbakan Hoca'nın çizgisinde gittiği müddetçe bizi kimse bu partiden ayıramaz. Bizler Erbakan Hoca'nın yetiştirdiği evlatları ve onun yetiştirdiği şuurlu milli görüşçüler olarak adeta İslam aleminin dünya siyonizmiyle mücadele için özel olarak kurduğu bir özel harekat timi gibiyiz. Sizin bu iftiralarınız, sizin bu dedikodularınız, bu belden aşağı vurmalarınız bizi etkilemez. Çünkü bizim bunlara karşı bağışıklığımız var elhamdülillah. Niçin bağışıklığımız var? Çünkü biz bütün hayatını bu dava uğrunda vakfetmiş, bütün hayatı boyunca her türlü haksızlığa, her türlü engellemeye, her türlü zulme maruz kalmasına rağmen bütün bunların üstesinden gelmeyi bilmiş ve bu bayrağı şerefle taşımış olan Erbakan Hoca'nın evlatlarıyız, onun talebeleriyiz. Devlet olarak, millet olarak, özel sektör olarak boğazımıza kadar, gırtlağımıza kadar borca batırılmış durumdayız. Kendimize gelmemiz, bu sömürünün farkına varmamız ve nasıl bir durumda olduğumuzu çok iyi görmemiz lazım. Böyle bir noktaya bizi getirdikleri için şimdi hükümet olarak işleri güçleri varımızı yoğumuzu satıp bu faize para yetiştirmek. Tüpraş'ı sat, Petim'i sat, Türk Telekom'u sat, devlet demiryollarını satmaya kalk. Ne kadar sanayi tesisi varsa, ne kadar dev kuruluşumuz varsa bunları sat. Bu da yetmiyor, limanları sat, otoyolları sat, orman arazilerini sat. Bunlar da yetmedi. Şimdi en sonunda şehit kanıyla alınan vatan toprağını yabancılara satma noktasına getirdi. Bu da yetmiyor, yabancılara satılacak toprağın miktarını iznini arttıralım. yüz dönümden yüz hektardan iki yüz hektara çıkartalım. İşleri güçleri elde avuçta ne varsa vatan toprağına varıncaya kadar satıp götürüp faize ödemek. Buradan kendilerine sormak lazım. Ya siz icra iflas memuru musunuz mübarek adamlar? İcra iflas memuru musunuz?
Yoksa Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümeti misiniz? Siz gelip o koltukta oturun, oturduğunuz yerden para bulmak için de varımızı yoğumuzu satın diye bu millet sizi oraya getirmedi. Böyle yapılacak olsa merhum liderimizin ifade ettiği gibi bu işi otomatiğe bağlar, sizin yerinize bir bilgisayar programı koyardık. O da bu işi sizden daha iyi yapardı zaten. Şurada Bartın'da küçük bir çocuğu bakkala gönderirken cebine koyacağınız para kadar parayı altı ay boyunca zam olarak veriyor. on lira, on iki lira, on beş lira, yirmi lira. Şu hale bakın. dört kişilik, beş kişilik ailesi olan koskoca bir adam bu on beş lirayla yirmi lirayla altı ay boyunca zam aldım diye idare edecek. Niçin böyle oluyor? Niçin? Bize Cenab-ı Allah zenginlik vermemiş mi? Tam tersine en büyük nimetleri bu Anadolu'ya bahşetmiş. Bizim insanımız beceriksiz mi, tembel mi veya zekası mı geri? Hayır, tam tersine dünyadaki en çalışkan, en zeki milletlerden bir tanesi. Bu varlık içinde bu yokluk niçin yaşanıyor? Niçin Erbakan Hoca gibi altı ay için yüzde elli, ikinci altı ayda bir yüzde elli daha zammı veremiyorlar? Niçin böyle oluyor? Çünkü işleri güçleri faiz ödemek de onun için. Dünya kadar borca sokmuşlar. Bu borcun faizini ödemek için para bulmaları lazım. Bu parayı da gelip milletin sırtından alıyorlar da onun için. Yüzde dört artı yüzde dört, yüzde üç artı yüzde üç, yüzde üç buçuk artı yüzde beş. Şu hale bakın. Çerez parası gibi zamlar vermeye kalktı. O zamları yapabilmek için, o refahı sağlayabilmek için önce bir defa adamın milli görüş gömleğini giymesi lazım. Milli görüş gömleği. Bir de bildiğiniz gibi son günlerde bir de bütün bu sıkıntılar, bütün bu ekonomik yangın dururken milletimiz adeta dış güçler tarafından sömürülürken bütün hükümet yetkilileri, bütün medya gece gündüz sezeryan mı, kürtaj mı tartışmasına tutuldu. Hiç başka işleri yokmuş gibi sezeryan mı olacak, kürtaj mı olacak? Ben buradan şunu söylemek isterim. Sezeryan mı, kürtaj mı onu bunu bilme Ama eğer bu hükümet böyle gitmeye devam ederse bu sezeryanı milletimiz bu hükümete yapacak. Nasıl olacak bu iş? Nasıl olacak bu iş? Şöyle olacak. Bu millet bu çektiği sıkıntılardan artık bunaldığı için normal doğum sancılarını, normal doğum tarihini beklemeden bu hükümete bir sezaryen yapacak ve normal seçim tarihinden önce erken seçimle bunları gönderecek inşallah. Şimdi burada artık sözlerimi noktalarken bu söylediklerimin karşısında biz yüzde birlik bir Saadet Partisi olarak mı bunları gerçekleştireceğiz? Acaba rüya mı görüyoruz? Yoksa yanlış mı duyuyoruz diye düşünen kardeşlerimize bir örneği anlatmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Pakistan'dan bir heyet bizi ziyarete geldi. Bizden önce Tunus'taymışlar. Kendileri anlatıyor, diyorlar ki Tunus'ta tam yirmi beş sene hapiste kalan bir zatla görüştüm. Bu yirmi beş senenin on yedi senesini hücrede tek başına geçirmiş. Hücrede yaşarken geçen günler içerisinde en çok özlediğim şey cemaatle namaz kılmaktı diyor. Bu zat anlatıyor. Tek başıma teyemmümle abdest alıyordum. Tek başıma yıllar boyunca namaz kıldım. Ve artık cemaatle namaz kılma arzusu dayanılmaz bir hale ulaştı. Bir gün baktım hücrenin küçücük penceresinden bir ışık içeriye sızıyor. O ışığa doğru yöneldiğim zaman arkama dönüp baktığımda gölgemi fark ettim. Ben eğildiğim zaman eğiliyor, kalktığım zaman kalkıyor. Ve dedim ki ben gölgem cemaat olacak, ben imam olacağım ve böylece cemaatle namaz kılacağım dedim. Ve yıllar boyunca gölgesiyle birlikte cemaat olup namaz kılan bir insan. yirmi beş sene hapiste her türlü insanın zulmüne, hakaretine maruz kalan bir insan. Bu insan kim biliyor musunuz? Şu anda Tunus Devleti'nin halihazırdaki İçişleri Bakanı. Daha üç ay önce hücrede tek başına orada hayatını kaybedeceğini düşünerek hayatını geçiren bir insan, üç ay sonra Tunus Devleti'nin İçişleri Bakanı oluyor. Yine kendisi anlatıyor, diyor ki ben İçişleri Bakanı oldum, makamıma oturdum. Emniyet Teşkilatı'nı çağırdım makamıma kendileriyle tanışmak için.
Emniyet müdürleri, bütün emniyet mensupları geldiler. Bir de ne göreyim? Karşımdaki adamlar on yedi sene boyunca bana işkence eden adamların kendileri. Kendisinin memuru olmuşlar ve Sayın Bakanım buyurun bir emriniz var mı diyor. Ve yine kendisi söylüyor, onlara bir konuşma yaptım. Dedim ki biz Mekke'yi fethettiği zaman hayatı boyunca kendisine en büyük zulümleri yapan, hayattaki en değerli varlığı olan amcası Hazreti Hamza'yı bile öldürenleri kayıtsız şartsız affeden bir peygamberin ümmetiyiz. Bu sebeple şimdi ben de size, siz bana zulmettiniz ben de size zulmedeceğim demeyeceğim. Hepinizi ben de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı gibi kayıtsız şartsız affediyorum. Yeni bir sayfa açıyorum ve geçmişte yaşananları hiç yaşanmamış sayıyorum dedim onlara diyor. Şimdi bundan üç ay önce Tunus'taki hapishanede müebbet hapse mahkum olan bir insana bir kimse gidip dese ki sen önümüzdeki hafta ailenle birlikte olacaksın. Önümüzdeki hafta serbest kalacaksın ve üç ay sonra da bu ülkenin İçişleri Bakanı olacaksın dese bu insana bir meczup gözüyle bakın. Bu herhalde aklını kaybetmiş diye düşünür. Bu örneği niçin anlatıyorum? Cenab-ı Allah ayet-i kerimede buyurulduğu gibi herhangi bir konuda ol derse o da mutlaka olur. Ol der, o da olur. Cenab-ı Allah en büyük kuvvete ve kudrete sahiptir. Her şeye kadir olan Rabbimizdir. İnşallah Cenab-ı Allah'ın bu sıfatları önümüzdeki günlerde bir kez daha tecelli edecek. Artık bitti, tükendi, hiçbir şey yapamaz dedikleri o milli görüş, Erbakan Hoca'nın işaret ettiği o üçüncü büyük şahlanışını gerçekleştirecek ve yeni bir dünyayı kuracaktır inşallah. Huzurlarınızdan müsaadelerinizle ayrılırken, sözlerimizi noktalarken bir kez daha en başta kıymetli büyüğümüz Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Ahmet Tekdal Beyefendi'ye, Genel İdare Kurulu üyelerimize, il başkanlarımıza ve çok kıymetli il Çünkü milli görüş yeniden geliyor. Zafer milli görüşündür ve zafer yakındır. Allah'a emanet Esselamu Aleyküm.
Evet, Fatih Hocamızı göndermiyoruz. Sefa Ercan kardeşimizin bir hediyesi olacak.